Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Flood Escape oynuyoruz. Bu oyunda sudan falan kaçıyoruz. Evet, abone olup like atmayı unutmayın. Ve evet, biraz hızlı bir giriş oldu. Çünkü çünkü su yok. Evet. Çünkü için bekleyenlere özür dilerim. Burada Robux'lu şeyler var. Hemen girelim böyle bir tanesine.
Ben de mesela dövme yapıyorum.
Evet, az önce çok hızlı konuştuğum için şu an konuşamıyorum <laughs> çünkü çok nefese ihtiyacım var. He. Ya direkt aşağı düştüm. Hemen hiçbir şeyim yok. Ben öldüm kesin ya. Ah, ah, ah. Ben kesin öldüm. Kurtulamayacağım. La, al işte, al işte. Ya, bir, bir ihtimal. Ya. Ya internet çek çekmiyor ya oyunum kasıyor. İkisinden biri. Başka ne var? E direkt oyunun başında öldüm. Arkadaşlar ben biraz bekliyorum. Ki videonun süresi hemen gitmesin buralardan. Şöyle şu kolay açılana kadar biraz beklerim ya da orta mod. Zora hiç girmeyeceğim. Yani arkadaşlar burada şunları söylemeyi unuttum. Böyle oyunda shop falan var. Yok, bu shop değil. Bu lan shop yok, bu da değil. Q'da shop var. Böyle zaferler yazıyor yanda. Mesela benim şu an hiç kazanmadım. Hiç böyle sudan falan kaçmadım. Böyle üç kere sudan kaçıyorsunuz. Ya da iki kere kaçıyorsunuz. Üçüncüde ya ya da boş ver galiba şeyde üç kere sudan kaçıyoruz. Sonra bir tane odaya gidiyoruz. Orada kodu bulmaya çalışıyoruz ve kodu bulduktan sonra kaçıyoruz. Evet, hayır, şey şey başlamış. Neyse gitmişler. Ben kolaya girmek istiyorum çünkü hiç oynayamam. Shop'ta da şunlar var, ekstralar kısmında. Taşkın parçası takıldığında bu güçlü parça senin için düğmeleri bulabilir diyor. Dash de diyor ki bu öğeyi, bu öğeyi kullandığında iki kat daha hızlı koşabileceksin. Bununla birlikte daha sonra yavaşlayacaksın. Böyle bir anlık hızlanma veriyor. Ha, girebilir miyim? Oh tamam. Ee, diğerlerini göstermeye şu an vaktim yok. Çünkü oynuyoruz. Ve evet, sesim biraz kötü, farkındayım. Lan yine öleceğim ya. Hayır hayır, ne olur ölmek istemiyorum. Ne olur hayır hayır hayır. Anladınız. Evet, beş yaşındaki kullanıcı, beş yaşındaki kardeşlerimiz bu videoyu izlemesin. Küfür olabilir. Neyse.
Bunları bari tanıtayım, başka yapacak bir şeyim yok. Bakayım orta açılmış mı? Oyun hazır. Girelim. Mi? Girelim. Taşkın kılıç. E, hiçbir şey yapmıyor ama bir tane böyle alt kısımda bir yer var. Onda insanları öldürmemizi falan sağlıyor. Orada bak kapışıyoruz. İşte böyle. Bir de kupa var. Bir, bir pek bir şey yapmıyor. Sadece sana böyle kupa veriyorlar. Garip. Arkadaşlar ben gidiyorum. Tek geliyorsunuz mu? Bay bay. Adamın ismine bak. yüz altmış santim. Evet, tek başıma oynuyorum şu anda. Kesin öleceğim ama bir hakkımı denemek isterim. Hakkımı ananız. Arkadaşlar ben dedim ama izlemeyin küçük yaşlı kullanıcılar bunu izlemesin. Lan bari video bitene kadar bir lazer alayım. Valla zafer diyeceğim mi? Neyse ben biraz bekliyorum kolay için. Ee, Hanna diye bir tane kız buraya gidiyor. Ben de gideyim bari. Neyse en, az, en azından iki kişiyle daha kolay olur ve kızın şeyi var. Gravity Coil diye bir şey var. Daha çok zıplamamızı sağlıyor ve oyundaki en gerekli şeylerden birisi. Aa, hayır. Hayır. Allah'ım ne olur bir kere kazanayım. Hiçbir şeyim yok zaten. Oyunda kasıyor. Allah'ım ne olur. Ne olur. Ben böyle parkurun ta. Evet, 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 evet. Birinci şeyi baş yap yap. Af, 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 af. Konuşamıyorum. Nereden gideceğiz? Aç onu kız kız kız. Kız aç onu. Teşekkür et. Ananı satayım. Oğlum ben buradan nasıl çıkacağım? Ha, çıkılıyormuş. Benim anlık. Ee, kız hızlı. Öleceğim. Kız hızlı ne olur. Kız öleceğiz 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 kız. Allah belanı vermeye senin kız. Aslında her şeyi ben yaptım, özür dilerim. Ananı satayım. Neyse bari kaderim buymuş. Özür dilerim kadar. Aga be sen <laughs> Neyse. Aa, iki pointimiz olan bir hiçbir şey yapamıyorum. Ama adam çekiliyor yolumdan. Adamın ismi Guide. Guide. E, kolay için bekleyelim. Kız böyle önümde zıpladı, diyor ki gel gel buraya gel falan yapıyor bana. Manyak. Özür dilerim. Hayır ya. Hayır. Fake atacaktım kıza. Maalesef. Maalesef. Atamadım maalesef. Neyse bunu biliyorum artık.
Derken niye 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 Allah aşkına niye niye ben ne yaptım ben ne yaptım niye ölüyorum ya? <sighs> Bir win alsaydım bari Allah'ım. Video G G arkadaşlar, video bitti. Video bitti. Hadi bay bay falan. Oğlum ben oraya gelmeyeceğim. Ben boşuna giriyorum oraya kız. Hadi bay bay. Yok lan o da çıktı. Oğlum diyor ki bana gel gel hadi gidelim. Ne yapayım kanka bunun şeyin varsa? Bari bunları izleyelim. İzdiler. Evet kanka biraz hızlı yapar mısın? Sizi bekliyorum. Neyse ben videoyu kesiyorum. Siz, ben konuşmuyorum, siz adamı izleyin. Heh tamam geldiler sonra kod odasına. Böyle bir yere gideceğiz biz de. Kodu yapıyorlar. Ha adam tekte buldu. İkide buldu be. Neyse. Evet kaçtılar. Şimdi biz gireceğiz. Hadi bakalım kardeşim. Kardeşim girelim. Hadi ilk ben girdim. Şimdi diğer adamları bekleyeceğim. Lili kanka sen ne yapıyorsun orada? Ya kanka. Şunu kapatalım. Hadi bakalım gidelim. Kesin yine öleceğim. Yalnız. Aa kafama düştü laptop. Aa kafam kafam kafam. Neyse. Videoyu durdurmayacağım. Hmm, hmm, hmm. Hmm, acaba ne yapacağım? Zıplamayı bilmiyorum ben falan. Kardeşim helikopter pat pat yat yere dedi amcam. Mekanda kişi başı dört. Oğlum şimdi telif yiyeceğim. Özür dilerim ben telif atmayın ne olur. Bilerek yapmadım. Sevdiğim bir şarkı zaten. Aboneyim kanallarına. Hayır bunda da ölmezsin be kardeşim ya. Yes pes yani. <laughs> Aynen aynen. Ben zar zor yapıyorum. Ezbez kanka ya. Aynen aynen. Arkadaşlar şunu söylemeden olmaz. Su küçük suya ne demiş? Sucuk sucuk. Aa ne kadar komik ya. Söyleyesim geldi. Neden sormayın. Sormayın dedim. Aa az kalsın ölüyordum. Hı? Ölüyorum. Kardeşim gider misin? Hayır. Hayır. Ama aşağı mı atacağım beni manyak?
Özür dilerim, özür dilerim, özür dilerim. Gelebilirim. Evet. Allah'ım ne olur video bitmeden önce bir maç kazanayım. Ne olur özür dilerim ya, ne olur. Bunda iyiyim en azından. Kardeş ben ona basarım. Sen git git. Aynen git git kanka sen git. Ona da sen git lan bari. Her şeyi biz mi yapacağız? Allah Allah. Aldi. Ananız. Ya. İşte ben öldüğümde şu adam da ölmüştü zaten direkt. Burada, burada niye parıldıyor lan? Allah'ım easter egg falan. Neyse on dakika dolmak üzere. Lan? Ee, gördünüz mü Salih sesiyle Salih'ini... Bu ne lan? Arkadaşlar bu, bu ne? Neyse. Evet, video burada bitiyor. Biraz garip bir yer. Abone olup like atmayı unutmayın. Hiç kazanamadık. Boş verin. Abone olun.